Peki bizler ne olacağız aziz kardeşlerim? Bakın Kayaşehir'den geliyorum şimdi <clears throat> ve bu saatte pazar günündeyiz. Metro tıklım tıklım dolu. Arabalar tıklım tıklım dolu. Bir pazar günü nereye gidiyor bu insanlar? Kimi çalışmaya, kimi misafirliğe, kimi bir günah için belki bir yerlere gidiyordur. Kimi efendim başka bir dünya işi için gidiyordur. Yani kimi maaş için, para için gidiyor, kimi zina için gidiyor, kimi başka bir şey, kimi gezmek için gidiyor. Ama bugün burada bu kardeşlerimiz Allah için gelmişler. Onun dünyalık için yaptığı fedakarlığı biz Allah için yapıyoruz. Halbuki şunu dememiz lazımdı kendimize. Bizim Allah için yapacağımız fedakarlık, onların dünya için yaptığı fedakarlıktan daha fazla olması gerekmiyor mu? Ne verebiliriz biz Allah için? Daha doğrusu yanlış sorduğun soruyu ne yapabiliriz kendimiz için? Çünkü Rabbimizin bize bir ihtiyacı yok. Bize ait hiçbir şey yok. Hani diyor ya şair, hacım nedir senin bu dünyadan hevesin? Bir bakmışsın ki gitmiş senin nefesin. Hiç kimse ora bura benim demesin, Yaradan'da bu mülkiyetin tapusu. Bize ait hiçbir şey yok. İhsanı soruyorlar Hasan Basri'ye. Hasan Basri diyor ki ihsan Allah'ın bize verdiklerini yine Allah için kullanabilmektir. Verebilmektir. Yani sana ait olmayan bir şeyi, Allah'a ait olan bir şeyi Allah'a geri veriyorsun sen. Can da öyledir. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Allah'tan geldik, yine ona döneceğiz. Öyle değil mi Baki kardeşim? Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz. Bize ait hiçbir şey yok. Bizim vücudumuzdaki bir parçayı dahi, çakmasını dahi bilim adamları bugün bütün olanaklarına rağmen düzgünce yapamıyorlar. İstedikleri gibi yapamıyorlar. Mutlaka bir şeyler eksik kalıyor. Aslı gibi olur mu? Evrenin en kudretli mimarı olan Allah Teala'nın yaptığı gibi olur mu hiç? Elbette ki olamaz. Bir daha geliyorum sohbetin başındaki kelimeme. Şehitlik bir haldir değerli kardeşlerim. O hale bürünebilmektir Müslüman olmak, mümin olmak, layıkıyla fedakar olmak, davanın delisi olmak, davanın fedaisi olmak, eri olmak. Ebu Katade fethede fethede artık okyanusun e, sınırına kadar gelmiş. Ötesi deniz, kara yok. Ve diyor ki ya Rabbi sen şahit ol ki eğer bu okyanus bana mani olmasaydı senin dinini en ücra köşelere kadar, en küçük kaya parçasına kadar ben mutlaka muzaffer bir şekilde senin davanı oraya kadar sancaktarlığını yapardım diyor.
Ebu Katade böyle diyor. Ama bugün Esenler'in bir üst caddesinde yüreklerinin fethine ihtiyacı olan, gönüllerinde İslam'a yer bulmak isteyen, İslam'la daha tanışamamış, kağıdına Müslüman yazan ama İslam'ın iyisini bilmeyen, Müslümanlığın m'sini bilmeyen nice insanlar var. yirmi yaşına kadar gelip de hala gusül almayı bilen insanlar, daha doğrusu guslü önemsemeyen insanlar var. Guslü bilse dahi gusletme ihtiyacı hissetmeyen insanlar var. Bir de ruhları necis olan insanlar var. Beden bir şekilde temizlenir de bir de ruhu temizlenme ihtiyacı olan o kadar çok insan var ki bugün görüyorsunuz her iki adımda bir efendim tikel bayileriyle karşılaşıyoruz. Metroda, metro e, reklamlarında şans oyunlarının reklamlarını gördüm. Gördünüz mü siz? Ne acı bir tablo değil mi? Ne acı bir tablo. Nasıl bir zihniyet içerisindeyiz? Nasıl bir çarpıklık, nasıl bir paradoks içerisindeyiz? Biz bu hali taşımak zorundayız aziz kardeşler. Mecburuz. Neden mecburuz biliyor musunuz? Biz bu davayı muzaffer kılmak istiyor muyuz arkadaş? Biz başarılı olmak istiyor muyuz? Bir dört beş metrekarelik bir yerde İslam için ne yapabiliriz diye e, efendim söyleyeyim düşünen ama öldürülme korkusuyla dışarıya çıkamayan, hapsedilme korkusu dışarı çıkamayan Erkam'ın evindeki o az sayıdaki ashab-ı kiramı düşünün. İhlaslarını hiçbir zaman terk etmediler. İmanla hiçbir zaman kaybetmediler. Hazreti Peygamber sadakatlerini hiçbir zaman kaybetmediler Murat kardeşim. Hiçbir zaman. Evlerinden Beni Erkam'ın evine gelinceye kadar tehditler, hakaretler, darplar, aşağılamalar, taşlamalar ve her gün tekrarlanan şeyler bunlar. Ama hiçbir zaman pes etmediler. Ya Erkam'ın evine gittiğimde annem babam öldürülürse korkusu içerisinde olmadılar. Ve nitekim o ihlaslarının karşılığında Allah-u Teala onlara bir Ömer hediye etti. Kudretli bir Ömer. Kimseden korkusu olmayan bir Ömer. Ömer dedi ki, kapıyı açtı, dedi ki, siz neden burada duruyorsunuz? Allah'ın hak dinini neden saklıyorsunuz? Kalkınız tekbirlerle Allah'ın dinini yayınız dedi. Kapıları açtı ve hepsini dışarıya davet etti. Çıkın artık. Artık e, saklanmak vakti değildir. Artık korkusuzca Allah'ın dinini ve Allah'ın ismini haykırmak vaktidir dedi.
Gitti Ebu Cehil'in kapısını çaldı. Dedi ki ben Hattaboğlu Ömer. Ey Ebu Cehil, bil ki ben Müslüman oldum. Gücün varsa çık karşıma dedi. İman ettiği gün. Kim çıkabilir ki böyle bir insanın karşısına? Kim çıkabilir? Hicret ederken de aynı şeyi yapmadı mı? Müslümanlar gizlenerek, saklanarak, tedbir alarak peyderpey gece vakti, gecenin bir yarısı sabaha doğru yolculuğa çıktılar Mekke, Mekke'den Medine'ye doğru. Hazreti Ömer ne yaptı? Benim izzetime, şerefime yakışmaz. Ben Müslümanım ve adım Ömer'dir. Ben gizlenerek asla bir yere gitmem. Ve gitti, onların kapısını çaldı. Dedi ki ben Hattaboğlu Ömer. Ben Medine'ye hicret ediyorum. Karısını dul, çocuğunu yetim bırakmak isteyen arkamdan gelsin dedi. Ömer neyin hediyesiydi arkadaşlar? Kimin hediyesiydi? Allah-u Teala'nın hediyesiydi. Peki neden? Sabırlarının ödülüydü. İhlaslarının ödülüydü. İnfaklarının ödülüydü. Allah'a güvenmelerinin ödülüydü Hazreti Ömer. Hazreti Ömer de Hazreti Hamza da aynı şekilde. Eğer onlar sımsıkı birbirlerine dayanıp Allah'a güvenmeseydiler Ömer iman etmezdi. Hazreti Hamza İslam ordusunun arslanı, çöllerde e, efendim söyleyeyim çıplak eliyle arslan avlayan aslan avcısı Hamza gelip de Müslümanların şehidi, şehitlerin efendisi Hamza olmazdı. Zerre kadar Allah'tan umutlarını kesmediler. Zerre kadar. Yeni iman etmiş Sümeyye annemiz dahi iman, imandan asla vazgeçmedi. Önünde kocası öldürüldüğü halde, önünde oğlu Yasir işkenceye tabi tutulduğu halde, elleri ayakları develeri bağlanıp da ayrı yönlere çekilmesine ve acı çektirilmesine rağmen Muhammed'e hakaret et, Allah'a, Allah, putlarımıza sövme, putlarımızı öv diyen adama yüzüne tükürerek cevap verdi. Ve o şekilde şehit oldu. Şehitlerin, şehit kadınların ilki oldu Sümeyye annemiz. Ne kadar sabır, o kadar zafer. Ne kadar sabır, o kadar mükafat. Ne kadar sabır, o kadar rıza. Ne kadar sabır, o kadar zafer.
Daha önce anlatmıştım ben size. Bilal Habeşi. Köle Bilal Habeşi, zenci Bilal Habeşi, hakir edilen, tahkir edilen Bilal Habeşi. İnsanların efendim söyleyeyim kendi özel işlerinde, kendi e, efendim, ev işlerinde, temizlik işlerinde, alışverişte, pazarlarda kullandığı Bilal Habeşi. Nasıl Bilal Efendi, Efendi Bilal Habeşi oldu? Nasıl sultan oldu? Nasıl Sultan Bilal oldu? Şimdi dünyanın dört bir tarafında Bilal Habeşi camileri var, Esenler'de dahi var. Bir gün en küçük çocuklar dahi Bilal Habeşi ilahileri söylüyorlar. Ne oldu da Bilal Habeşi ölümsüzleşti? Ne yaptı da ismini Allah-u Teala ölümsüzleşti, ebedileştirdi? Yaşarken yüzüne bakılmayan Bilal'e ne oldu da Allah-u Teala onu İslam ümmetinin en methedilen, en sevilen, en özlenen, en istenen, ben o efendim söyleyeyim e, küçük talebelerimden bir tanesi öyle demişti. E, Sur hocam, senin cep telefonunda Bilal Habeşi ilahisi var mı? Dinleyebilir miyim? Oturup tefekkür ettim.